Of of. Bu ne sıcaktır arkadaşım ya. Bunaldım resmen. Bunaldım ya. Sıcaktan pişiyorum. Cidden artık bunaldım. Ee, <clears throat> benim meyve suyu vardı da meyve suları nerede kaldı acaba? Geliyor beyefendi. Tamam ama lütfen yani çabuk olun. Bu kadar hani beklemek bu sıcakta, zaten şu an güneşin altında pişiyorum. Aa lütfen ama ya. Ama bizim de yemeğimiz var. Evet tamam, birazcık saygısızlık etmiş olabilirim. Neyse ben kaçıyorum o zaman. Bay bay. Vallahi ne yapacağımı şaşırdım artık. Tekneyle biraz tur mu atsam acaba? Yani şu şuralara doğru bir tur atabilirim aslında şöyle. Ne bileyim, bir kafam mafam dağılır hani. Zaten doktor randevum da var. O stresi birazcık. Bunlar da çok şüpheli duruyor ya bunlar. Katil matil olmasın. Zaten yine lanetten zor kurtuldum. Hala da psikolojik tedavi alıyorum. Hani şimdi bunlarla da uğraşmayayım. Tipleri bir garip ha. Vallahi billahi tipleri bir garip. Neyse. Birazcık şöyle oturayım burada. Ama burası çok yetersiz kalıyor ya. Bak bir de böyle efekt yapmışlar. Sinir bozmak için. Allah Allah. Burası çok yetersiz kalıyor bu sıcak karşısında yani. Ben düşünüyorum da buraya böyle yeni bir tane güzel bir e, yer lazım serinlemek için ama ne olabilir şimdi böyle kay, su kaydırağı yapsak bir tane çok klasik olur yani. Böyle denizin ortasında bir tane jigsaw kaydırağı saçma olmaz mı? Hani yani ne bileyim, belki şuralara bir otel açabilirsin ama o da çok masraf ya. O kadar para veremem arkadaşım. Teknelerin ücreti kaç lira acaba? Ee, bakar mısınız? Efendim? E, şu teknelere binmenin ücreti var mıydı? Varsa ne? yüz elli dolar. yüz elli dolar mı? Lan yüz elli yüz elli sen iyi misin lan? Aa ama lütfen. yüz e, bakın iki çivi, iki toprakta anlaşalım olur mu? İkinize de bir tane. Anlaştık. Anlaştık. Çapsızlar ya. Neyse şu toprakları alın.
Evet, o zaman ee, bu hanımefendilere de artık her neyseler, yani garip bir tipleri var ama paraları verdim, toprakları verdim. O zaman şöyle ben e, hatta kayış var mıydı acaba? Yok. Aman neyse. Hepsini böyle kaçıracaktım ama. Neyse, bir tanesi şu anlık yeter bana ya. Şöyle birazcık tur atayım. Rüzgar essin. Hani rahatlarım. Kafam dağılır. Bu arada güzel değil mi çok manzaran? Ama bu kızıl ağaçlar ne? Bunları hiç anlamıyorum. Bu kızıl ağaçlar ne oluyor acaba? Ay, parçaladık teknenin her tarafını da. Hop. Şöyle güzel kullanıyor muyum? Ha bu arada like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir de böyle bir efekt yükledim. Ee, yani böyle gerçekçi olsun diye böyle su efekti yükledim. Bir dakika. Burada bir şey var. Ay, orası soğuk. Orası da buz gibidir şimdi. Benim e, insanı böyle ferahlatacak ne sıcak ne soğuk bir yer açmam lazım ama ne yeri? Ne yeri olabilir işte? Ne yeri? Onu da düşünmeden edemiyorum. Aklımda bir şey var aslında ama yani olabilir mi acaba ya? Yani bilmiyorum. İzin müsaade ederler mi ki? Müsaade ederler herhalde ya. Bu arada ben kayboldum galiba. Ne tarafa gideceğimi şaşırdım şu an. Neresiydi? Burası değildi. Ben yanlış yöne gittim. Ben en, en iyisi tekneyi alayım. Ben yürüyerek devam edeyim en iyisi. Hatta koşarak devam edeyim ben. Ama e, yeri sanırım kaybettim. Neresiydi orası? Eee, keşke koordinatını ölçseydim ya. Bakayım. Aa, sarı tavuk. Aa, Eflatun tavuk. Eflatun musun sen? Aa, yumurta. Al sana. Aa. Yine al. <laughs> Senin var mı yumurtan? Neyse. Ee, Sanırım kaybettim ama aslında buraya da şöyle güzel bir mekan açabilirim. O zaman şöyle özel komutumu kullanarak yetkili moduna geçeyim. Evet. Şimdi kiraz ağacı teknolojisini bunu atalım. Öncelikle neresiydi bizim yer? Şurasıydı. Tamam. Öncelikle ben bunların tepesine bir saniye. Tamam, şöyle bunların mekanını bir yok edeyim ben. Burayı bir sil. Bir görmediler. Sessizce. Şöyle. İyi olmadı. Şimdi olacak. Ne oluyor? Yerimiz gitti. Bunlara da gidin artık ya. Yok ettim onları da. <laughs> Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapayım. Şuraya kadar. Bu burayı patlatıp e, aquapark yapacağım. Ben şurayı şöyle bir patlatayım. Eyvah, orman yangını çıkmaz inşallah. Tamam, şimdi burayı böyle hallettiğimize göre e, ne yapacağız? Nasıl bir şey yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Kırmızı bir şey alayım. Bir su kaydırağı yapmayı planlıyorum. Öncelikle böyle şuraya şöyle. Böyle insanların serinleyeceği basit güzel bir su kaydırağı mantıklı olurdu bence. Şuraları bir kapatalım ama ki insanlar düşmesin. Şimdi bunlardan birini şöyle e, post bir seçelim. Onu yükseltelim. Şöyle. Bu kadar yükseldik yeter mi acaba? Bakayım. Yok. Bu kadar yükseldik yetmez. Bayağı bir yükseltelim bunu. Şöyle. Evet. Dur tamam. Bunu da şöyle, bunların adı ne diye geçiyor? Red Concrete. Tamam. Set red. Red Concrete nerede? Evet. Şöyle ama arada bir boşluk olsa daha iyi olurdu. Çünkü buradan hani su akacak ya. O yüzden bunun arası neresi? Bunun arası şurası mı oluyor? Bir burayı bir duvar daha, şu iki yerden su aksın o zaman bak. Öyle yapalım. Su, şu iki yerden su aksın.
Burayı silelim biz. Bu kısmı. Şöyle. Şuraya kadar bir silelim. Tamam. Şimdi şuradan böyle bir su akacak. Ama bir yer yapmamız lazım onun içinde hani. Şöyle buradan güzel bir aksın. Bu tarafa mı? Şu arka tarafını kapatalım aslında bunun direkt de. Su arka tarafa akmasın. Arka tarafını şu anlık kapatalım. An şuraya olması lazım. Evet. Buradan şuraya. Set, red, concrete. Evet. Tam olarak istediğim gibi oldu şu anlık. Tabii şu anlık. Şimdi suyun geçeceği yeri de bir hesaba katarsak şöyle bir yer olması lazım. Bunun altından bir yer daha çekeceğim tabii ki. Kuvars bloğu bunun için uygun olur diye tahmin ediyorum ki olacak. Ne? Ha, kuvars gezgin sırt çantası. Tamam tamam şu an anladım ne yapacağımı. Bakın şöyle bir de kuvarstan bir duvar yapayım. Hmm, mükemmel oluyor. Şimdi bura, buradan da yapayım aynısını. Şöyle. Dur, olmadı olmadı olmadı. Karışıklık oldu. Olmadı. Niye olmadı? Evet, çünkü burası yanlış oldu biraz. Şöyle. Evet, sanırım böyle daha iyi oldu. Şuraya da aynısını yapalım. Şöyle ve mükemmel oldu. Tamamdır, bakın bu iki yerden şöyle su akacak. Hatta buraları bir duvar daha yükseltelim. Şu kenarları da olsun. Evet, ama şimdilik bu suyu bir kurutalım. Şimdi çünkü hani devam ediyor. Çok da uzatmak istemiyorum aslında. Şöyle basit bir şey yapsak şu anlık yeter. Bakın işte, bakın yanlış koydum bloğu, gördünüz mü? Az önce de bu yüzden hata yaptım. Bunları da hemen basit taktikle halledersem daha iyi olur. Evet, buradan da harika bir fikrim var. Bur bakın arkadaşlar. Ee, öncelikle bir çit koyalım yanlara ki hani insanlar düşmesin. Değil mi? Böyle bir şekilde çitli koyalım. Ee, pardon. Şöyle.
Buraları da buraları da çit koyalım. Ha. Bakın şimdi arkadaşlar. Ee, buraya merdiven de koyacağım. Şimdi çok eğlenceli olacak. Cidden hani sabırsızlanıyorum. Bir saniye. Evet, şimdi ne diyordum? Ee, bir saniye, burası olmayacak hesapta. Şuraları kapatalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Böyle geliyorsunuz, kayıyorsunuz, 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 sonra cımbırlop bala diye buraya bu şekilde düşebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir aquapark e, olacağı benziyor. Evet, birazcık tipsiz oldu biliyorum. Ama bu ilk yeteneğim e, bu kadar müsaade etti arkadaşlar. Ama şu World Edit modunu şu edit modunu yüklemeseydim şu an ben hala şurayı diziyor olurdum. Vallahi ben öh, yani ne bileyim ya. Ee, başka ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Bir saniye. Havayı sabah yapalım. Havayı sabah yapalım. Heh. Heh. Tamam. Şimdi oldu. Bir de başka bir ee, kaydırak yapacağım. Bu dolambaçlı olacak birazcık böyle. Şimdi bunu şu, şu dur şuradan şuradan. Hı. Bunu buradan kopyalayacağız. Bu şöyle. Yok. Ha. Buradan böyle yukarı doğru çıkalım. Bu böyle dolambaçlı, eğlenceli, güzel bir kaydırak olacak. Ha, buraya kadar. Bunun adı kuvars blocuk. Tamam. Normal kuvars yani. Ee, kuvars blok. Tamam. Ama şu şuraları yine şey yapmam gerekiyor. Bir saniye. Şuraları silelim. Ha. Yok. Silmeyelim. Bir dakika, kafamda bir canlandırma. Evet, burayı silmememiz gerekiyordu. Yanlış yaptık şu an biz. Bir saniye, yukarı doğru bir çıkayım. Evet, şuraya kadar. Doğru yaptığımı umaraktan doğru yapmışım. Tamam. Balta neyse, yeni bir tane alırım şöyle. Tamam. Ee, bu kaydırağı şöyle bir şey yapalım bakın. Şuradan başlasın. Bu buradan başlayıp bu şekilde böyle devam etsin. Ee, böyle geniş olsun birazcık. Şöyle. Böyle olsa yanlış oluyor. Tamam. Bu niye şu an niye olmadı bu?
Bu şu an niye olmadı bu arada benim? Şimdi buradakiyle e, her şeyi buradakiyle birebir yapalım. Bir saniye, şu kısmı bir sileyim ben. Bunu e, buraya, sonra şuraya, sonra e, şuraya, sonra şu iki yana. Ha, bu bir blok, birkaç blok daha gelecek. Evet. Aynen e, böyle şu an doğru yapıyoruz. Alttan da şöyle bir destek şeyi yapalım. Evet. Gayet güzel gidiyor bence. Değil mi? Ben bence bence oluyor. Oluyor gibi. Ama şunu bir blok daha öteden çeksek daha mantıklı olur. İkiye ikilik olsun çünkü genişliği. Aynen. Aynen, aynen, aynen. Ee, bu kısımdan da şöyle su aksın. Şöyle bu kısımdan şöyle. Tamam. Ama bir kurutalım şimdilik. Evet, böyle dolan, böyle buradan böyle dolambaçlı olacak. Eğlenceli olacak yani. Arkadaşlar valla bakın rahat olun, siz bana güvenin. Siz bana güvenin. Siz şu an bir rahat olun, bana güvenin. Ee, ben bu işi hallederim. Evet. Bu şekilde olacak. Dur, fazla oldu sanırım. Fazla mı oldu? Bakayım. Yok. Faz, e, az olmuş. Böyle olsa şuradan geleceği için ha. Bakın şu an şu an uygun oldu. Şu an uygun oldu. Şu an uygun oldu. Evet, böyle dolambaçlı olacak. Şuradan da şöyle yapalım. Bir saniye. Yalnız ben e, bir blok fazla yaptığımı düşünüyorum bu sefer. Evet, bu sefer bir blok fazla olmuş. Buradan yapacağız. Buradan yapacağız. Evet. Hatta ben direkt şöyle bir şey yapayım. E, bu buradaysa o zaman bunu buradan çekip, ama bu hangi tahta türü? Birch planks. Tamam. Birch planks nerede?
E? Ha, görmemişim, pardon. Evet. Şu an gayet güzel oluyor. Ama şunu silmiyorum. O, bu var mı? Ne lan bu? Bu ne ya? Neyse. Ee, o zaman şöyle yanlış bir şey oldu sanki. Yani güzel oluyor ya. Güzel. Tam burayı böyle uzatalım. Sonra bir sonra bir kez daha şöyle döndürelim ve bu sefer de yine eğlenceli bir şekilde bitirelim. Şöyle ben bu arada arkadaşlar bu projenin üzerinde çalışacağım. Daha sonra video dışı bir sonraki bölümü, bölümde sonucunu göstereceğim sizlere. Şöyle yapalım. <laughs> Ve buradan gelip böyle şöyle e, balçık bloklarının üzerine düşeceksiniz. Yumuşak bir iniş olması için bu arada. Yapışkan e, yapışmanızla hiç yapışmanızı istememle hiçbir alakası yok. Hatta ben böyle teker teker uğraşmak yerine bunu şöyle yapayım. Buraya kadar. Evet. Bur, bur, buradan böyle oluyor mu? Bir dakika, buradan düşecek. Oluyor. Tamam, oluyor. Oluyor. Olduğu için de ben hemen ne yapıyorum? Şurayı silelim. Evet, olduğu için de ben hemen ee, ne yapıyorum? Hemen tahtaları buraya kadar döşüyorum şöyle. Evet, bitti. Bu arada arkadaşlar ağzımda birkaç dişim yok. Tam düzgün konuşamıyorsam özür dilerim. Hani sesim birazcık kötü geliyorsa özür dilerim. Bakayım. Hmm. Ama şöyle birazcık bazı yerlere koymamız lazım. Ve ayrıca şöyle yapsak suyu daha düzgün bir hale getirmeye çalışıyorum şu an arkadaşlar. Bakın öncelikle şu köşeyi bir halledelim. Hadi bakalım. Ee, tamam tamam. Karışıklık şurası. Şurayı halledelim. Bu lav döşemekten daha kolay olduğu için. Şimdi bu kovasına da ihtiyacımız kalmadı artık. Evet. Şimdi arkadaşlar buranın eğlencesini de size bir tattırayım önce. Ee, benim bakış açımdan da izlemiş olursunuz böylece. Tamam. Şunu kapat.
Şimdi arkadaşlar siz buradan böyle geliyorsunuz. Yüzebilirsiniz bu arada. E, yüzme açısından ben göstereyim size. Şöyle geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Böyle bu basit labirenti tamamlıyorsunuz. Geliyorsunuz ve boom! Bunu çak ee, şey bunu çaktırmayın. Şimdi arkadaşlar ben niye ikide bir F ikiye basıp duruyorum ya? <coughs> ee, bunu görmezden gelirsek bence gayet iyi oldu. Şu son ölüm mesajının yerine gideyim de. Tamam. Neyse arkadaşlar, ee, bölümü şu an bitiriyorum. Bence gayet güzel oldu. Şu an iki tane var bu şekilde ama emin olun bir sonraki bölümde burası çok daha gelişmiş olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. mister Yusuf C kaçar.